Yıl 1915. Çanakkale. Bu koca çınardı boğazın bekçisi. Masmavi bir denize bakıyordu gövdesi. Yedi cihan görmemişti belki de böylesi. Çok kışlar geçirmişti burada çınar. Ama bu Şubat farklı yağıyordu kar. Ufukta birkaç gemi belirdi. Hava birden karardı, gökyüzü delindi. Toprağın göğsüne binlerce mermi düştü. Koca çınar böylesini ilk defa görmüştü. Sarsmadı cesaretini amansız akınlar. Çünkü korkusuz kahramanlardı yanında olanlar. Yasladılar sırtlarını birbirlerine. Siper oldu gövdesiyle Fatmalara, Seyitlere. İşte bu inançla direniyordu Anafartalar. Vatan için oradaydı talebeler, analar. Sarıyordu artık kökleri binlerce şehidi. Çanakkale ruhuyla yazıldı bu zafer. Dallarıydı şahidi. Tarihe kazınan tek bir gerçek vardı. Türk milleti sonsuza dek yaşayacak bir çınardı.